Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Kitabımıza 47. testle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakalım. Çözüm kümesi nedir demiş. Dağıtalım. 6 eksi 3x, 4x eksi 12 eşittir x artı 5. Burası bize x'i verir. 6 eksi 12 de eksi 6'yı verir. Arkadaşlar x'ler birbirini götürdü. Son ifade eksi 6 eşittir 5 oldu. Bu eşitlik doğru mu? Değil. Eksi 6 5'e eşit değildir. Bu yüzden buradaki denklemi sağlayan x yok demektir arkadaşlar. Yani çözüm kümesi boş kümedir. Ama şöyle bir şey olsaydı. Eksi 6 eşittir eksi 6 şeklinde gelseydi. O zaman ya da 0 eşittir 0 şeklinde gelseydi. Bütün x değerleri için bu denklem sağlanacak. Bu sefer de çözüm kümesi reel diyecektik. Fakat burada eşitlik doğru olmadığı için çözüm kümesi boş küme diyeceğiz. Olduğuna göre x nedir demiş. Önce arkadaşlar şurayı yapalım. 4x eksi 2x artı 1 olmuş oldu. Parantez içini düzenliyorum. Kalan ifademi yazdım. Burası bize 2x artı 4'ü verdi. Önündeki eksiyle dağıtarak yazalım arkadaşlar. Eksi 2x eksi 4 eşittir 8. Ne oldu? 4x eşittir 12, x eşittir 3 oldu. X eşittir 2t artı 5, y eşittir 3t artı 2 olduğuna göre x ile y arasındaki bağıntı nedir? O zaman arkadaşlar t'den kurtulmamız lazım. Bakın x ifadesinde t var, y ifadesinde de t var. Birbiri cinsinden yazacaksam t'li ifadeyi yok etmeliyim. Ne yapabilirim? Mesela arkadaşlar şıklardan kopya çekebiliriz. Hep 3x'li ifade var. O zaman yukarıyı 3 ile çarpayım. Buradan 6t gelsin. Aşağıyı eksi 2 ile çarpayım. Buradan eksi 6t gelsin. Topladığımda birbirini yok etsin. Hemen 3x eşittir 6t artı 15 yazıyoruz. Sonra eksi 2y eşittir eksi 6t eksi 4 yazıyoruz. Bunları topluyoruz. Topladığımızda 3x eksi 2y eşittir. Bunlar gider. 15 eksi 4'ten 11 gelir. Cevabımız C'dir.
Gelelim 4'e. Denklemin kökü 5 olduğuna göre a nedir? Buradaki değişkenimiz x arkadaşlar. Eğer denklemin kökü 5 ise x yerine 5 yazacağız. Hemen yazalım. 5 artı a bölü 2 artı 5 eksi 2 bölü 3 eşittir 5 eksi 1. Düzenliyorum. 5 artı a bölü 2. Burası 3 bölü 3'ten 1 gelir. Eşittir 4. 5 artı a bölü 2 eşittir 3. 5 artı a 6'dır. Ve a'mız 6 eksi 5'ten 1 gelir. Gelelim 5'e. Olduğuna göre x nedir demiş. Arkadaşlar burada devreden bir ifade var. Buraya diyeceğiz ki 3 bölü 9. Bakın kalan ifademi yazıyorum. 3 bölü 9 eşittir 1. Ve şöyle düşünün. Burası böyle, burası böyle. Hatta paydasına 1 yazalım ki daha rahat anlaşılsın. İçler, dışlar çarpımı yapacağız. X artı 0,2 2 bölü 10 şeklinde yazabiliriz. Bu da nedir arkadaşlar? 1 bölü 5'tir sadeleştirdiğimizde. Sonra 1 ile 3 bölü 9'u çarpıyorum. 3 bölü 9, 3 bölü 9'da sadeleştirdiğimizde 1 bölü 3 gelir. Buradan 1 bölü 3 eksi 1 bölü 5 gelecek. Paydalarını eşitliyorum. 2 bölü 15 cevabımız. Gelelim 6'ya. Olduğuna göre A bölü B nedir demiş. Hemen payda eşitliyorum arkadaşlar. 4 artı AB eşittir 2A. Burada da aynı şekilde payda eşitlediğimde 4 artı AB eşittir 6B oluyor. Bakın bunlar aynı arkadaşlar. 2A eşittir 6B olur. A bölü B'yi soruyor. Buradaki B'yi buraya bölü olarak geçirelim. Bu 2'yi de buraya bölü olarak geçirdiğimizde A bölü B ifadesi 6 bölü 2'den 3 gelir. Gelelim 7. soruya. X artı Y 2, x kare eksi y kare 12. Denklem sisteminin çözüm kümesi nedir demiş. Arkadaşlar şuradaki ifadeyi açıyorum. X eksi y çarpı x artı y demektir. Soruda x artı y 2 olarak verilmiş. 2 çarpı x eksi y 12 ise x eksi y 12 bölü 2'den 6 gelir. Şimdi x eksi y 6. Soruda x artı y 2 olarak verilmiş. Topluyorum. Topladığımda bunlar gider. 2x eşittir 8'den x 4 gelir. Şuradaki ifadeden 4 artı y eşittir 2. Y'miz eksi 2 gelir. 4 eksi 2 şeklinde çözüm kümemizi yazıyoruz. Arkadaşlar ilk yazdığımız ifade x, buradaki de y'dir. Gelelim 8'e. Eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Bilmemiz gereken iki şey var arkadaşlar. Bunlardan biri şu. Büyük küçük varsa çizeceğimiz doğru kesik kesik olacak. Büyük eşit küçük eşit varsa çizeceğimiz doğru bu şekilde düz olacak.
Şimdi bileceğimiz ikinci şey ise arkadaşlar şudur. Y büyük eşit y büyüklü ifadelerde. Yani burada y'nin katsayısı artı 1 olacak. Başka olmayacak. Diğer ifadeler eşitsizliğin sağ tarafında olacak. Böyle bir durumda arkadaşlar çizdiğimiz doğrunun yukarı kısmını tarıyoruz. Yukarıyı tara. Y küçük eşit y küçük olduğunda ise doğrumuzu çiziyoruz. Dikkat ediyoruz. Y'nin katsayısı böyle artı 1 olacak. Diğer ifadeler burada yazılı olacak. Böyle bir durumda doğrunun aşağı tarafını tarıyoruz. Şimdi verdiğim bu bilgilere göre sorumuzu çözelim. Öncelikle arkadaşlar verilen bu ifadeyi y eşittir x eksi 2 gibi düşünelim. Sonra x'e 0 verdiğimizde y eksi 2 oluyor. Y'ye 0 verdiğimizde x 2 oluyor. Böyle yaparak bu doğrunun eksenleri kestiği noktaları buluyoruz. Bakın x'e 0 verdiğimde y eksi 2, y'ye 0 verdiğimde x 2. Ekseni burada ve burada kesiyor. Gördünüz mü arkadaşlar? 0 verdiğimizde eksenleri kestiği noktayı buluruz. Sonra bunu birleştiriyorum. Bu arada bize büyük eşit verdiği için doğrumuz bu şekilde olacak. Aynen bu şekilde çizdim. Ve arkadaşlar y büyük eşit dediğinde ne demiştik? Yukarıyı tara. Hemen yukarıyı tarıyorum arkadaşlar. İşte burası. Çözüm kümemiz budur. Peki şıklardan hangisi Adana? Bunu unutmayın. Üniversite sınavına kadar hep bu yöntemle çok kolay şekilde saniyeler içerisinde sorunuzu çözersiniz. Gelelim 9'a. Eşitsizlikler verilmiş. 3x eksi 2'ye ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir diyor. Arkadaşlar x ve y değeri için tam sayıdır dememiş bize. O zaman burada reel düşüneceğiz. Reel düşünürken buradaki ifadeyi oluşturmaya çalışacağız. 3x mi? O zaman her yeri 3 ile çarpıyorum x'li ifadede. Eksi 12 küçük 3x küçük 21 oldu. Şimdi eksi 2'yi oluşturacağım. Her tarafı eksi 2 ile çarpıyorum. Ne geldi? Eksi 6, eksi 2'ye, eksi 10. Eksili bir ifadeyle çarptığım için eşitsizlik yön değiştirdi. Ben burada küçük şeklinde yazmak istiyorum. Eksi 10 küçük, eksi 2'ye küçük, eksi 6 oldu. Sonra bunları topluyorum. Ne geldi? Eksi 22, 3 eksi eksi 2'ye buradan da 15 geldi. İşte buradaki ifadenin alabileceği en büyük tam sayı değeri 14 olur arkadaşlar. Gelelim ona. A ve B verilmiş, A birleşim B kümesi nedir diyor. Hepsini toplayacağız arkadaşlar. Burada uç noktalar önemli. Aslında pratik yolundan bir bahsedelim. Eksi 3, 1. Hangisi en solda sayı doğrusunda? Eksi 3. O zaman eksi 3'ü yazıyorum. Eksi 3'ten açık mı kapalı mı? Açık olarak verilmiş. Açığı yazdık. Sonra geldik sağ tarafa.
4 mü sayı doğrusunda en sağ tarafta, 6 mı en sağ tarafta? 6 değil mi arkadaşlar? O yüzden de buraya 6 diyorum. 6 dahil olduğu için 6'dan kapatıyorum. Cevabımız Adana. Gelin bunu sayı doğrusunda gösterelim. A birleşim B diyor bize. İki tane sayı doğrusu çiziyorum. Burası A olsun, burası da B olsun. A eksi 3'ten açık demiş. Burası eksi 3. 4'ten kapalı diyor. Ve aralığımız burası. Şimdi geliyorum diğerine. 1 diyor. Ve 6 diyor. Kapalı parantez olduğu için içi dolu bir şekilde yapıyorum. İşte burası. A birleşim B diyor. Bak uç noktası nedir? Eksi 3. Dahil olmadığı için eksi 3 açık parantez. 6 dahil olduğu için kapalı parantez. Birleşim dediği için uç noktaları alıyoruz arkadaşlar. Cevabımız Adana. Ama dediğim gibi en başta anlattığım en pratik yoludur. Ve geldik 11. sorumuza. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x doğal sayısı vardır? Şimdi arkadaşlar burada içler dışlar çarpımı yapabiliriz. Bu şekilde çözülebilir. Ya da eşitsizliğe takla attırabiliriz. Önce içler dışlar çarpımı yapalım. İçler dışlar. Ne olur? X artı 5 küçük 12 olur. X küçük 7 olur. Ve 7'den küçük doğal sayılarımız 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 olmak üzere 7 tanedir. Bu şekilde yaptık. Bunu takla attırırsak şöyle yazacağız. Yani 1 bölü 4 değil de 4 yazıyorum. Diğerine de x artı 5 bölü 3 yazıyorum. Ama bu sefer eşitsizlik yön değiştiriyor. Ne oldu? 12 büyük x artı 5, 7 büyük x oldu. Aynı kapıya çıkmış olduk. Gelelim 12'ye. Olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı nedir? Arkadaşlar mutlak değerli ifadelerde bazı özelliklerimiz var. Mesela örnek veriyorum. Eksi 5 gibi bir ifade. Tamam, bunun sonucu 5. Hepimiz biliyoruz ama özelliğimiz şudur. Bunu eksi 1 çarpı 5 şeklinde ayırırız. Sonra eksi 1 çarpı mutlak 5. Sonra 1 çarpı 5'ten 5 gelir. Anlatmaya çalıştığım şu. Mutlak eksi x ifadesi eksi 1 çarpı x demektir. Mutlak eksi 1 çarpı mutlak x olur. O da 1 çarpı mutlak x olur. Yani bu ifade bize neyi vermiş oldu? Mutlak x'i vermiş oldu. Hemen buraya mutlak x yazıyorum. Peki şu ifade nedir? Aynı mantıkla düşünecek olursak 2 çarpı x'tir. Mutlak 2 çarpı mutlak x'ten 2x olur. İfademi düzenliyorum. 2 çarpı mutlak x artı mutlak x eşittir 12. Ne oldu? 3 tane mutlak x oldu.
Sonra her tarafı 3'e böldüğümde mutlak x 4'e eşit oldu. Tamam. Bu ifadenin çözümü nedir? X eşittir 4'tür ve eksi 4'tür. Yani mutlağın içi 4 olduğunda 4'e eşit, eksi 4 olduğunda 4'e eşit olur. O zaman x'in alabileceği değerler toplamı 4 artı eksi 4'ten 0 olur. Geldik 13. sorumuza. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle hatırlayalım. Mesela burası x artı y olsun, sonuç a olsun. Ya da şuraya x artı b diyelim. Değişken gibi görünmesin. Burada a ve b reel sayılar, tamam mı? Biz bunu nasıl çözüyorduk? X artı b eşittir a ya da x artı b eşittir eksi a şeklinde. Aynı mantıkla gideceğiz. Arkadaşlar 2x eksi 1 pardon 2x artı 1 eşittir eksi x artı 4 olacak. Ya da 2x artı 1 eşittir. Bunu eksiyle çarpıyorum. X eksi 4 olacak. Yani bir artılısını bir eksilisini almış oldum. Hemen bunu çözelim. 3x eşittir 3'ten x1 olur. Bunu çözüyorum. X eşittir eksi 5 olur. Burada şuna dikkat edeceğiz. Bulduğumuz bu x değerleri bu tarafa yazınca büyük eşit sıfırı sağlıyor mu? Hani ne demiştik mutlak değerli ifade için? Bir mutlak değerli ifadenin sonucu her zaman büyük eşit sıfır olmalı. Sol tarafta ne var? Mutlaklı ifade var. Sonucu her zaman büyük eşit sıfır olacak. Şimdi bunu kontrol edeceğiz. Şuraya yazıyorum arkadaşlar. X yerine 1 yazarsam eksi 1 artı 4'ten 3 olur. Büyük sıfırı sağladı. X yerine eksi 5 yazarsam eksi eksi 5 artı 4'ten 9 olur. Sonucu sağladı. O zaman buradaki denklemin çözüm kümesi eksi 5 1 olur arkadaşlar. Gelelim 14'e. Bir tekstil atölyesinde iki farklı büyüklükte çamaşır kurutma makinesi vardır. A ve B marka çamaşır kurutma makineleri için aşağıdaki bilgiler verilmiştir. A makinesi 4 dakika çalışıp 3 dakika durmaktadır. Yani arkadaşlar şöyle yazarak gidelim. Toplam 7 dakikada bir kere çalışıyormuş. B makinesi 2 dakika çalışıp 3 dakika durmaktadır. Yani toplam 5 dakikada bir kere çalışıyormuş. A makinesi her 4 dakika çalıştığında 7 kW, yani her çalıştığında 7 kW enerji tüketiyor. B makinesi her 2 dakika çalıştığında 9 kW enerji tüketiyor. Yani her bir çalışmasında 9 kW enerji tüketiyormuş. Buna göre ilk kez birlikte çalışmaya başladıkları andan itibaren 6. kez birlikte çalışmaya başlayacakları ana kadar geçen sürede B makinesi A makinesinden kaç kilowatt fazla enerji tüketmiştir? Arkadaşlar yazalım. Birinci kez, ikinci kez, 3, 4, 5, 6. kez. Fakat diyor ki 6. kez birlikte çalışmaya başladığı ana kadar diyor.
Altıncıyı dahil etmiyoruz. Arkadaşlar şimdi ben buraya A, B makinalarını yazıyorum. Çünkü ikisinin birlikte çalıştığı yerler. Burada geçen süreleri bulmak zorundayım. Peki nasıl bulacağım? 5 çarpı 7'den 35 dakika eder. Her 35 dakikada bir birlikte çalışıyorlarmış. Bakın 35, 35, 35, 35, 35. 5 tane 35 var. Toplam geçen süre 175 dakika olur. İşte bu dakika içerisinde A ve B makinesi kaç kere çalışıyor bunu bulacağız. Arkadaşlar A'yı hesaplayalım. Her 7 dakikada bir kere çalışıyor demiştik. 175 dakikada kaç kere çalışır? Burada 25 kere olur arkadaşlar. Gelelim diğerine. Her 5 dakikada 175 bölü 7'den hesaplıyoruz. 5 dakikada bir kere çalışıyorsa B makinesi 175 dakikada ne kadar çalışır? Bu da 175 bölü 5'ten 35 kere olur. A makinesinin tükettiği enerjiyi bulalım. Burada her çalışmada 7 kilowatt. 25 çalışmada ne kadar olur? 25 çarpı 7. 5 kere 7 35. 175 kilowatt olur. B makinesi ise her çalışmasında 9 kilowattsa 35 çalışmasında ne kadar olur? 35 çarpı 9 diyorum. 5 kere 9 45, 27 315 kilowatt olur. Bana aradaki farkı soruyor. Yani B makinesi A makinesinden ne kadar fazla enerji tüketmiştir diyor. Buradan 140 kilowatt olarak buluruz. Yani soru gerçekten çok güzel. Tam da TYT'de gelebilecek tarzda. Gelelim 15'e. Sayı doğrusu üzerinde A, B, C gibi 3 sayı işaretleniyor. Bu sayılarla ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Demiş ki en küçük sayı A, en büyük sayı C. O zaman şöyle diyelim. A küçük, B küçük, C olur. Bir kere birinci çıkaracağımız sonuç budur. Sonra ifadeler verilmiş. A çarpı B çarpı C nedir diyor. B eksi A. Arkadaşlar şuradaki ifadeye bakıyorum. A küçük B değil mi? Ben bunu buraya alırsam 0 küçük B eksi A olur. Buradan B eksi A'nın pozitif olduğunu anlarım. O zaman mutlağın içi pozitifse aynı şekilde dışarı çıkacak. B eksi C. Hemen şuraya bakıyorum. B küçük C. C'yi buraya alırsam B eksi C küçük 0 olur. Evet. Mutlağın içinin negatif olduğunu anlarım. Ve mutlağın dışına çıkarken önüne eksi alarak çıkar. Eksi ile dağıtalım arkadaşlar. Eksi B artı C olur. Yani C eksi B diyelim. Buradan gider. C eksi A 12 gelir. Bu sonucu çıkardık. Gelelim arkadaşlar şuraya. A eksi C diyor. Dikkat ederseniz A C'den küçük.
C'yi buraya aldım. A eksi C küçük 0 oldu. Yani mutlağın içi negatif oldu. Mutlağın içi negatifse önüne eksi alarak çıkıyor. O zaman ne oluyor? Eksi A artı C. C eksi B diyor. Arkadaşlar ifade burada. B küçük C. Ben B'yi buraya alırsam 0 küçük C eksi B olur. C eksi B'nin artı olduğunu anlarız. Ve mutlağın dışına çıkarken aynı şekilde dışarı çıkıyor arkadaşlar. Buradan da cevap 20 geliyor. Bize ne demiş? C eksi A 12 demiş. Burası 12 ise arkadaşlar C eksi B 20 eksi 12'den 8 gelir. Evet, bunları bulduk arkadaşlar. Şimdi ben burada bu iki ifadeyi toplayacağım. Topladığımda 2C eksi A artı B eşittir 20 geliyor. Burada da bu ifade var. Hatta şunu aşağıya taşıyayım arkadaşlar. Hemen taşıyorum. Burada da şu ifade var. A artı B artı C eşittir eksi 5. İşte bu iki ifadeyi toplarsam şunlar birbirini götürecek. 3C eşittir 15'ten C'yi 5 bulacağız. C'miz 5 ise şuradan 5 eksi A eşittir 12'den A'yı eksi 7 bulacağız. Buradan 5 eksi B eşittir 8'den B'yi eksi 3 bulacağız. Hemen yazıyorum. A yerine eksi 7, B yerine eksi 3, C yerine 5. 21 çarpı 5'ten cevabı 105 buluruz. Evet arkadaşlarım, özellikle son sorular biraz daha ağır sorular olmuş. Birbirinden güzel sorular çözmüş bulunduk. 48. testte görüşürüz.
Hız Yayınları.